Guten Tag, iyi günler. Bu dersimizde sevgili 9. sınıflar yeni ünitemiz olan Tägliches Leben yani günlük hayat ünitesinin önemli gördüğüm ilk temasını işleyeceğim. Bir dil bilgisi konusu oluyor bu. Düzensiz fiiller. Ne demek düzensiz fiiller? Şu. Bir hatırlatma yapıp yazısını yazayım hemen. Biliyoruz ki Almanca'da şimdiki zamanda fiillerin çekimlerinde fiilin kökü sonuna 6 zamir için sırayla E, S, T, T, E, N, T ve E, N çekim eklerini alıyor idi. Düzensiz fiillerde bir değişiklik var. Şimdi bu bilgimizi bir not edelim hemen. Evet. Evet. Almanca'da şimdiki zaman, kısaca şimdiki zamanı böyle yazayım. Da fiil kökleri 6 zamir için sırasıyla şu ekleri alıyordu. Neydi bunlar? Ich için E, du için ST, er, sie, es, şöyle yazalım, için T, wir için mastar ekinin aynısı olan EN, ihr zamiri için gene T ve sie yani onlar zamiri için ne alıyordu? EN alıyordu. Evet. Şöyle yazarsak tamam. Düzensiz fiillerde de gene benzer çekim var ama bir farkla örneklerde göreceğiz. Fiilimiz bazı zamirlerde ünlü değişikliğine uğrayacak. Bunu kitabınızdaki ilgili sayfada açıklamışlar. 4. ünitenin giriş sayfalarında. Ben burada 4 tane zamiri örnek aldım kitabınızdaki gibi. Anlamlarını vereceğim. 6 zamire göre çekimini göstereceğim. Birer cümle örneği vereceğiz. Evet. İlk düzensiz çekim örnek fiilimiz fahren. Evet. Fahren. Maviyle yazıyorum. Anlamı taşıt kullanmak, taşıtla gitmek demektir. Evet. Birinci anlamı taşıt kullanmak. İkinci anlamı bir yere taşıtla gitmek.
Çekimine bakalım. Dediğim gibi gene fiil kökümüz benzer ekleri alacak ama düzenli fiillerde fiil kökü hiç değişikliğe uğramıyordu ya. Bunlar da öyle değil. Bakalım hangi zamirlerde değişiklik oluyormuş. Ich ile başlayarak çekimleyelim. Ich fahre. Du, dikkat ediniz, fährst. Evet. Noktalı A'ya dönüştü fiilimizin kökü olan A. Devam ediyoruz. Er, sie, es fährt. Gene E'ye dönüştü. Yani umlaut A. Devam edelim. Çoğul zamirlerimizde wir fahren. Siz zamiri için ihr bakıyoruz. Fährt. Ne oldu? Tekrar umlaut A yani E okunan A şeklinde karşımıza çıktı. Sie zamiri için fahren. Evet, örnek bir cümle yapalım. Soru olarak yapalım. Mesela sen okula otobüsle mi gidiyorsun diye azıcık uzunca bir cümle yapalım ki cümle kurma bilgimiz ve yeteneğimiz de artmış olsun. Soru şeklinde yapalım. Evet, örnek. Fährst du? Bakalım. Fährst, du fährst. Sen taşıt kullanıyorsun. Sen taşıtla gidiyorsun anlamında. Bunu tabii cümle olarak geliştirebiliriz. Yani böyle çekimlenecek bir şart yok. Fährst du mit dem Bus in die Schule? Anlamını veriyorum. Sen okula otobüsle mi gidiyorsun? Bakın ne oldu? Gitmek. Biz Türkçe'de arabayla gidiyorsun demeye gerek yok. Gidiyorsundan kastımız herhangi bir taşıtla gitmektir. Ama Almanca'da bunun ayrımı var. Yürüyerek gitmek, yani ayak organlarımızı kullanarak gitmek, gehen, yani gehen daha doğrusu, taşıtla gitmek gördüğünüz gibi fahren. Diğer fiilimize geçelim. Sehen, görmek fiili. Anlamı görmek.
Çekimlerini verelim hemen. Ich sehe. Evet, gördüğünüz gibi fiilin köküne e çekim sesi koyduk. Devam ediyoruz. Du, du siehst değil, du siehst. Burada da e'nin önüne i geldi. Du siehst. Geldik diğer zamirlerimize. Er, sie, es, sieht. Çoğul zamirlerimize geldik. Wir sehen. Ihr seht. Evet. Burada dikkat ederseniz fahren fährt olarak devam etmişti ama bu fiilimizde ihr sieht değil, ihr seht. Normal köküne döndü. Yani bu düzensiz fiil şu düzensiz fiilden bir yerde farklı çekimlendi. Evet. Son zamirimize geldik. Sie sehen. Üçüncü fiilimiz, evet. Lesen, okumak fiili. Evet, okumak fiili. Lesen, okumak fiili. Evet, çekimini veriyoruz. Ich lese. Şöyle siyahla yazalım. Ich lese. Du, dikkat, du lest değil, du liest. Evet. Er, sie, es liest. Çoğula geçtik. Wir lesen. Ihr lest. Gördüğünüz gibi sehen fiilinde olduğu gibi fiil kökü normal kaldı. Sadece T kaldı. Son zamirimizde sie lesen. Evet, son fiilimizde yürümek anlamına gelen laufen. Yani biraz hızlı yürümek anlamında da kullanılıyor. Evet, laufen fiilimiz. Evet, laufen fiilimiz. Evet, cümle yapmayı unuttuk. Üçüncü zamirle kullanalım. O bir kitap okuyor diyelim. Kısa bir cümle olsun. Er liest ein Buch. Evet. Geldik dördüncü fiil örneğimize. Laufen. Evet. Yürümek.
Anlamında hızlı yürümek anlamında kullanılır. Evet, çekimi ich laufe. Ich laufe. Du läufst. Evet, fiilimizin laufst değil läufst. E, U gibi taklit edeceğiz. Bunu o okunuyor. Er, sie, es läuft. Wir laufen. Ihr läuft ve sie laufen. Evet. Burada ihr, siz zamiri lauft değil läuft şeklinde devam etti. Evet, örnek cümlemizi burada yer kalmadıkça yukarıya yapıverelim. Başlığımızın olduğu yeri silelim. Bununla da ilgili mesela buraya doğru hızlı koşunuz anlamında bir cümle söyleyelim. Bu laufen'le ilgili örnek cümlemizi. Läuft bitte schnell nach hier ya da hierher. Evet. Läuft bitte schnell nach hier ya da hierher. Buraya doğru hızlı koşunuz lütfen demiş olduk. Evet. Konumuz bu şekilde. Bu şekilde çalışınız. Teşekkür ediyorum.